Değerli izleyenler, okçu karakterimizle farm serimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yetmiş level bir yan karakter açtık. yetmiş level yan karakterimizde C Z'de bazı slotları farmlayacağız. Bu ilk slotumuzda troll olacak. Bir de dostlar şöyle hatırlarsanız Bombacı Soner adı altında bir mage karakterim vardı. Onu da arkaya bir yere sakladım. Tabi bu da bizim en azından R P R'mize, gidiş gelişimizde bize yardımcı olacak. Böyle flash'ımızı bastık. Üzerimizde görev şelleri, bir adet de Iron Bow dokuz ve Vortex Art sekiz Bow'umuz var. Hiç zaman kaybetmeden dostlar slota girelim. Biliyorsunuz bu slot T S atıyor fakat yetmiş levelde bus ve çitin drop'u da var. Bus ve çitin drop'u aldığımız takdirde tekrardan videoya giriş yaparız. Önemli sahneleri gösteririz diyerekten farmımız başlasın. İyi seyirler. Şimdi dostlar videoyu hızlandırıp sizi sıkmak istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi üzerimize T S geliyor. Çitin ve boost drop'u geldiği takdirde video kaydına giriş yaparız. Devam edelim. Şöyle dostlar bir adet Monster Stone aldık. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Slot bayağı bir cam potu yiyor. Cam potunu da ne gittiyse videonun sonunda hesaplayacağız. Slota geleli yaklaşık o bir on on beş dakika oldu dostlar. Bir adet Rogue çitin kolluk aldık. Kayda da çok giriş yapamıyorum. Slotu salmak istemiyorum artık. B D V de bitti. Yine önemli bir drop aldığımız takdirde giriş yapmaya çalışırız. Böyle slota geleli yaklaşık bir yarım saat oldu. Bir adet de Warrior çitin bot aldık. Aynı anda da darlamalar başladı. Bir iki defa tohuna düştük geldik. Devam edelim dostlar, slotu salmayalım. Şöyle slottan bir adet daha Warrior kolluk çitin alıyoruz. Darlamalar bayağı çoğaldı. Allah'a şükür ki bir meş karakterimiz varmış. Tohun atıp kendimizi çektiriyoruz. Artı R P R'mizi de yapıyoruz. Zamandan da fayda sağlıyoruz. Devam edelim. Videoyu kapatmamızla tekrardan bir kafalık Rogue çitin alıyoruz. Daha henüz bir saatimiz dolmadı. dört tane çitin, on altı tane T S kastık. Devam edelim. Bırakmayalım slotu. Slota geleli dostlar daha bir saat dolmadı. Bir adet daha çitin göğüslük aldık. D S. Devam edelim. Slot bayağı güzel çitin atıyor. Böyle tower'a düşmüşken, bir saatimiz de dolmuşken şöyle bir bakalım bir saatte ne kasmışız. beş tane çitin dostlar almışız slottan. iki adet kırdırmalık shell, yirmi bir adet T S, bir adet de Monster Stone'umuz var. Ve devam edelim. Bir saatlik raporumuz şimdilik buydu. Slota geleli bir saat on dakika oldu. Bir adet daha çitin pres kapalık aldık. Güzel çitin atıyor. Fakat darlama çok oluyor. Tohum atmak durumunda kalıyorum. Allah'tan dediğim gibi mage'im varmış. Mage'im de olmasa git gelle bu slot zor çekilir gibime geliyor. Slota geçelim. Yine herhangi bir drop aldığımız takdirde kayda giriş yaparız. Sonunda bir bus aldık. Slota geleli yaklaşık bir saat yirmi dakika oldu. Bir adet busumuzu aldık. Onun öncesinde de bir adet ezik bus atmıştı. Onu bulabilirsem onu da göstereyim dostlar. Şurada S T R atmış.
Devam edelim. Bus'u aldık. Bırakmayalım. Slot şimdilik güzel gidiyor. Slota geleli iki saat oldu dostlar. Toplamda kırk dört adet T S aldık. altı adet silimiz vardı. bir adet buz, bir adet ezik busu, dört adet de kırdırmalık şel aldık. Şimdilik akabinde herhangi başka bir şeyimiz yok. iki saatimizi tamamladık. Devam edelim. Dönebildiğimiz kadar döneceğiz. Bir adet daha çitin alıyoruz. Des çitin kolluk. Güzel, yine çitin atmaya devam ediyor. Başladı hatta, bir ara kesmişti. Bir adet de bes aldık. Ardından hemen bir tane de T S atmış. Devam edelim. Bir adet de warrior donluk aldık fakat kayda giriş yapmadım. Yani yapamadım daha doğrusu, unutmuşum. Geçti. Devam edelim. Dostlar şöyle bir adet daha bes aldık slottan. Ardına yine T S attı. Slot güzel. Slotu salmıyoruz. Bir adet daha pres için kolluk alıyoruz. Hemen V I P'mize kaldıralım. Crimson Pets de bir ara atmış üstümüze. Göstermeye gerek yoktu. elli dokuz tane T S kasmışız. Yaklaşık üç saat diyelim. üç saat on dakika var ama üç saat oldu diyelim slota geleli. Droplar şu şekilde iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz adet çitin atmış. bir adet buz, iki adet bes, bir adet ezik buz atmış şu ana kadar. elli dokuz adet de T S. Devam edelim dostlar. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım. En azından bir slotu denemiş olduk. Kaydı kapatır kapatmaz yaklaşık bir mob kestikten sonra bir adet de çitin warrior kapalı kaldık. İstediğimiz çitini bir türlü alamıyoruz. Asas donluk çitin istiyoruz. Şu an en değerli çitin donluk. Bakalım buz da atmaz oldu. Bekliyoruz dostlar, dönmeye devam edelim. Bir adet daha pres kapalı kalıyoruz dostlar. Bugün ne kadar pres çitin attı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atmış. İnanılmaz derecede. Biz bu slottan tabii ki busla asas çitin donluk bekliyoruz. Devam ediyoruz dostlar. Buradaki arkadaşı kestiler yanılmıyorsam. Hazır boş bulmuşken biz de çift slot bir gidip gelelim. Daha iyi olacaktır. Görüşürüz. Şöyle slota geleli yaklaşık üç saat on beş dakika oldu. Bir arkadaşımız slota geldi tekrardan. Kafamıza geniye açtı. Yapacak bir şey yoktur. Adamın en doğal hakkıdır. Şu anlık bir şey demiyoruz. Bari biz de bir ara verelim, en azından kendisi de J R'ye gider. Ben J R'ye de girmeyeceğim slotu tam çekmek için. Yapacak bir şey yoktu. Şöyle saate de göstereyim. sıfır dokuz otuz diyelim. sıfır altı onda başlamıştık oyun saatine göre. Yaklaşık işte üç saat on beş dakika olmuş. Şöyle bir yarım saat mola vermiştik. Tekrardan slota geldik. Oyun saatimiz on sıfır üç. Başlayalım, devam edelim. J R'ye girmedik bu arada. Ya, slotu tam bitirmek istiyorum. Ara vermek de istemiyorum. Yine bir drop aldığımız takdirde kayda giriş yaparız.
Böyle slota geleli tam dört saat oldu. Bir adet de çitin göğüslük varıyor aldık. Böyle V I P key'imizi atıyoruz. Bu sağlamıyoruz. Slot biraz durdu gibi. Bakalım yaklaşık bir saat daha dönmeyi düşünüyorum burayı. Değerli bir drop aldığımız takdirde videoya giriş yaparız. Troll farmımızın sonuna geldik. Epey yoruldum. Böyle slottan çıkanları ben bir toparlayayım. Kapanışta tekrar karşınıza geleyim. Evet sevgili dostlar, beş saatlik troll farmımızın sonuna geldik. yetmiş level çarımızda beş saat troll farmladık. Alacağımızı aldık, vereceğimizi verdik ve kasamızı şöyle toparladık. Bakmak gerekirse toplamda beş saatte doksan iki adet T S kasmışız. on iki adet çitin. Bu çitinlerin bir tanesi Warrior göğüslük. Aralarında bir tık yüksek olan, fiyatı yüksek olan Warrior çitin göğüslük. iki adet bes, bir adet buz, bir adet Monsters'tan aldık. üç M'de nakit para kastık. Şöyle gelir gider tablosunu daha iyi anlamak için benim videolarımın hep sonuna koymuş olduğum tekrardan çizelgeyi bu videonun sonuna da koydum. İsterseniz orada beraber inceleyelim. Biz bu slotta ekranda görmüş olduğunuz fiyatları yine söylüyorum. Her videomda da söylüyorum. Pazardan aldığım en dip fiyat. Yani ben pazarın en dip fiyatını alarak bir ortalama hazırlıyorum. Ona göre bir çizelge çıkartıyorum. Toplamda slottan bize kastıklarımızı ve üç M paramızı üzerine eklersek otuz altı nokta yirmi beş M gibi bir para gelmiş. Tabii biz bu slotta dört yüz adet mana potu ve beş yüz adet can potu yaptık. Bunları da topladığımız takdirde dört M, dört buçuk M diyelim. dört buçuk M para yapıyor. Giderimizi de gelirden çıkardığımız takdirde toplamda bu slottan biz beş saatte dostlar otuz bir nokta yetmiş beş M para kasmışız. Tabii ki biraz zorlu oldu. yetmiş level olduğumuz için bir de enstantane bir şekil yaptım kendime. Hani Knight'ın eski zamanları aklımıza gelir de birazcık maziyi hatırlarız diye. Çarımız da yetmiş level olduğu için slota gelenlerin çoğu beni Cosper sandı. Yapacak bir şey yok. Kimine rica ettik slotu salmasını, kiminde biraz kaseleştik ve sonunda beş saate tamamladık. Şunu da söylemek istiyorum. Slottan mage'im vardı. Geniye ve Geniye Hammer harcamadım. Gidip R P R'mi tovunda yaptım. Mageme çektirdim. Eğer varsa sizin de mageniz bu şekilde yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Siz de yetmiş level char'la C Z'de farmlayacağım bir slot varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz bir like atmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.